Bir zamanlar her köyde, her kasabada bir semer ustasının sesi duyulurdu. Tokmak sesleri, derinin kokusu, ağacın sabrı. Hepsi bir emeğin, bir geleneğin diliydi. Şimdi bu semer zamanın rafına kaldırılmış bir hatıra gibi duruyor karşımızda. Tozlanmış, yıpranmış ama onurlu. Çünkü o sadece bir yük taşıma aracı değildi. Bir köyün geçimini, bir yolcunun umudunu, bir çocuğun hatırasını da taşırdı. Artık semer yapan eller yok belki. Ama o ellerin hikayesi hala yaşıyor. Nerede mi? İşte bu fotoğraflarda. Ya da ahşabın içinde. Belki derinin çatlağında veya bu ülkenin unutulan kalp atışlarında. Bazen bir eşya değil bu baktığımız fotoğraf. Bir sessizlik hatırlatır bize kim olduğumuzu.